Arkadaşlar merhaba. Ee, ben engelli raporu nasıl e, alınırla alakalı e, bilgiler paylaşacağım. Yaklaşık e, on beş gün kadar önce engelli raporumu aldım. Bunun için önce e, vergi indiriminden müracaat edilecekse vergi bağlı bulunduğunuz ilin vergi defterdarlığına başvuruyorsunuz. Oradan size bir dilekçe veriyorlar gideceğiniz hastaneye. Ve bunu alıp e, hastanedeki sağlık kuruluna iletiyorsunuz. E, sağlık kurulu sizden e, fotoğraf e, ve bir takım belgeler istiyor. Onları veriyorsunuz ve sağlık kurulu size doktor listesi veriyor. Bu doktor listesiyle beraber doktorlara sıra almadan o gün muayene oluyorsunuz. Muayene olduğunuz zaman mutlaka ki e, daha önce e, geçirmiş olduğunuz ameliyatlar varsa, e, kullandığınız ilaçlar varsa, e, hastalığınıza bağlı olan raporlarınız varsa bunların fotokopilerini mutlaka götürüyorsunuz. Bunları istiyorlar zaten. Ama en önemlisi doktorları gezerken bu raporların çok büyük önemi var. Ee, daha önceki herhangi bir hastalıktan dolayı o doktora gidiyorsanız e, o doktor incelemesini daha iyi yapıyor. E, diyelim ki nörolojiden herhangi bir şikayetiniz yok. E, nöroloji doktoru sadece ve sadece şikayetiniz var mı yok mu diyor. E, yoksa genelde oran olarak vermiyor. Ama başka bir e, nörolojik e, daha önceden bir herhangi bir hastalığınız varsa bununla alakalı evrağı mutlaka ki götürün. E, ondan sonra doktorları gezdikten sonra, muayene olduktan sonra e, sağlık raporunu, evrağınızı geri getiriyorsunuz ve sağlık raporu sizi e, heyete girmeniz için yaklaşık benimki bir ay sürdü. Bir ay sonra sizden e, sağlık kuruluna gelmenizi istiyor tekrardan heyete girmeniz açısından. Ve heyete giriyorsunuz. Heyet size bir onayı çıkardıktan sonra e, sağlık kurulu e, ilgili evrağı vergi dairesi defterdarlığına tekrar geri gönderiyor. E, sizle alakalı bir durum yok. E, orada evrak e, Ankara'ya Merkez Sağlık Kurulu'na geliyor. E, ve sağlık kurulu size e, engelli raporunu verdikten sonra beş nüsha kadar bir aslı gibidir çıkartıyorsunuz. İlk etapta sağlık e, kurulunun verdiği evrakla engelli kartı çıkarıyorsunuz. Bunun bir tek birçok faydası var. İşte otobüsler bedava, vapurlar bedava. E, ne diyeyim e, şeyler e, bu e, öğren yerleri bedava. Bunun internette e, haklarıyla alakalı bir birçok e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Ve sağlık kurulundan e, vergi dairesine giden evrak Ankara'ya gittikten sonraki aşaması yaklaşık üç ayı buluyor size dönüşü. Bu sizin iş yerine size direkt geliyor. E, ben şu anda bekliyorum. Yaklaşık Mayıs, Haziran gibi benim evraklarım gelecek. E, geldiği zaman e, Vergi dairesinden gelen evrakla S G K'ya başvurup emeklilik dilekçemi vereceğim. E, emeklilik dilekçesini verdikten sonra da muhtemelen emekli olacağım. Bir sıkıntı olmayacak gibi görünüyor. Yalnız bu emeklilikle alakalı olan şartlarını internetten e, bulabilirsiniz. Yani e, engelli olan kişinin sadece ve sadece e, üç şart aranırken emeklilikte e, prim, gün sayısı, yıl ve yaş aranırken engellilerde yaş ortadan kalkıyor. Ee, onun bir takım e, bilgileri var. Onu internetten bakarsanız derece derece engellilik derecesine göre oradan e, daha çok bilgi alabilirsiniz. Nasip olursa Haziran ayını bekliyorum. Mayıs Haziran sonu gibi. Mayıs sonu Haziran başı gibi. İnşallah olursa emekli olacağım. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim.
İhtiyacımız var.
Ee, daha sonra e, herhangi bir emekliliğimle alakalı gelişme olursa tekrar videomuzu çekip sizlerle paylaşacağım.
Daha fazla erkek futbolcuların da futbol oynamaya karar vereceği.
İyi günler.